Evet, yeni bir satranç açılışı videosuna hoş geldiniz. Klasik vezir piyon açılışlarından devam edeceğiz. Burada Mason varyantından ve ardından da vakit kalırsa Levitsky varyantından bahsedeceğiz. Mason varyantı şu şekilde. D4, buna karşılık siyah D5 ve fil F4. Bu olursa Mason varyantının başlangıcı oluyor. Ama bunun yerine fil G5 olursa bu Levitsky varyantının başlangıcı oluyor. İlk önce Mason varyantından bahsedelim. Mason varyantında fil F4. Burada dikkat edileceği üzere eğer beyaz ilk önce bu piyonu çıkarsa filin önünü kapatmış oluyor. Yani C1'deki filin önünü kapatmış oluyor. Bunun için yani F2, E3 ve D4 piyon zincirini yaptığı zaman C1'deki filin önünü kapattığı için filini geliştiremiyor. Bu yüzden ilk önce fili F4'e çıkarak Mason varyantını başlatıyor. Merkezi kareye oturmuş oluyor, aynı zamanda filini geliştirmiş oluyor. Bunun üzerine siyahın üzerinde siyah ise şu şekilde karşılık veriyor. Fil F4 oynayarak o da aynı beyazın yaptığını bir nevi simetriğini yapıyor yani. Benzer şekilde devam ediyor. Fil F5 oynayarak. Bunun üzerine piyon zincirlerini tamamlıyorlar. Yani beyaz E3 oynuyor. Siyah da E6 oynuyor. <coughs> Bunun üzerine beyaz C4 oynuyor. Buradaki amaç tabii ki merkez piyona, merkez karelerde hakimiyetini güçlendirmek, merkez karedeki piyonu rahatsız etmek. Bu hamle olmasaydı ne olurdu? Bu hamle olmasaydı işte siyah dengeli bir oyun oluşturacak şekilde fil bu hamle olmasaydı beyaz dengeli bir oyun oluşturacak şekilde F8'deki filini D6'ya getirerek devam edebilirdi. Ancak beyazın bu hamlesinin ardından beyazın bu hamlesinin ardından siyah şu şekilde karşılık veriyor.
Fil çarpı B1. Şimdi diyebilirsiniz ki ya bu ne alakası var bunun? Niye siyah filini çıktı, merkez kaleye oturttu, piyon zinciriyle destekledi, geliştirmiş filini, bir de üstüne üstüne geliştirdiği filiyle atı hiç oyuna çıkmamış atı götürerek aslında mantıksız bir hamle yapmıyorum diye düşünebilirsiniz. Aslında mantıksız bir hamle değil çünkü eğer siyah bunu yapmasaydı beyazın gelecek hamlede atını, yani B1'deki atını C3 karesine oynayabileceğini bildiği için bu hamle yaparak aslında onu önceden engellemiş oluyor. Yani buradaki amacı yakında işte filini şu şekilde çıkarsa siyah, burada at buraya gelecek. İşte siyah bunu önceden öngördüğü için, siyah bunun olmasını engellemek için önceden atı götürüyor. Ama beyaz da bunu gördüğü için beyaz da burada ilk önce fili yemek yerine A4'e çıkarak şah çekiyor. Bu sayede, çünkü A4'e çıkıp şah çekmese de vezirle bunu yese, bunun üzerine siyah şu şekilde gelerek şah çekecek. Haliyle bunu engellemek isteyen beyaz mantıklı olarak şu hamleyi yapıyor ve şah çekiyor. Bunun üzerine siyah da atını çıkararak hem atını çıkararak atını oyuna çıkarmış oluyor hem de şahı engellemiş oluyor. Bunun üzerine de beyaz kaybettiği atın karşılığında fili alıyor. Bunun üzerine ama siyah atı çıktığı için yine bu hamleden geri durmuyor ve şu şekilde şah çekiyor. Bunun üzerine şah D1 oynayarak, beyazın şahı D1 oynayarak şahını sola çekiyor. Bunun üzerine siyah fil D6 oynayarak, yani şu şekilde oynayarak merkezdeki kuvvetli olan beyaz filine karşı kendi filini getirerek merkezdeki rahatsız edici olan beyaz filini bertaraf etmeye çalışıyor. Yani burada dikkat edilirse beyazın durumu daha iyi. Çünkü beyazın rok yapma şansını da engelledi. Yani şuradaki şu şah çekmekteki amaç zaten bu. Yani şah çekerek rok engellemeye çalışıyor. Hatta şey olmasaydı, Yani bunu tabii önceden beyaz öngördüğü için vezirini çıkarak şah çekti. Belki hani siyah piyon çıkarak karşılık verseydi bunun üzerine fili getiremezdi siyah. Haliyle yani şunu yapsaydı, şunu demek istiyorum. Eğer beyaz şu şekilde yapmasaydı da bu şekilde, yani bu şekilde yaptığında siyah şu şekilde karşılık verseydi siyahın bu hamlesine karşılık işte siyahın bu hamlesini ne karşılık vezir bu fili alabilirdi. Yani beyaz aslında burada vezirini buraya çıkıp şah çekerek filin şu hamlesini engellemeye çalıştı. Ancak siyah mantıksız bir hamle yapmadı ve filini çıkarak gelecekteki fil hareketini yapması imkanını sağlamış oldu ve beyazın rokunu bozdu. Yani kısacası bu Mason varyantında siyahın kazandığı şey beyazın rokunu bozmak. Yani buradaki oyun hamleleri önceden işte vezirle şah çekmesi beyazın, işte siyahın da buna karşılık piyonla değil de atla çıkarak yine fili B4'e oynama ihtimalini devam ettirmesi, hepsinin sebebi aslında beyaza şah çekerek rokunu bozmak ve ardından da şu şekilde gelerek konumunu sağlamlaştırmak. Mason varyantı bu şekilde. Mason varyantının mantığı bu. Görüldüğü üzere hem siyahın konumu daha kuvvetli, hem beyazın roku bozulmuş durumda, hem de birçok taşında beyaz daha çıkaramamış durumda. Bu siyah açısından avantajlı bir açılış. Levitsky varyantını diğer videoda bahsedelim en iyisi. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Hepinize gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.